Herkese selam. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir ekosistemin testnetine katılacağız. Testnetimizin adı Aptos. Bu ekosistemin Facebook ve Meta geliştiricilerinden ve Solana'nın geliştiricilerinden oluşuyor. Binance ve FTX'in de bulunduğu içindeki şirketlerinden 350 milyon dolarlık bir yatırım aldılar. Solana'nın seed yatırımı 250 milyon dolar civarındaydı. Yani dağıtılacak ödül var ortada. Güzel ödüller alabiliriz. Bu tarz içeriklerin gelmesi için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri ikonunu açmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Aptos web sitemize gideceğiz. Aptos web sitesine gelmek için Chrome'a Aptos Name Service yazacağız ve bu siteye geleceğiz. Öncelikle arkadaşlar Aptos Name servisinden başlamadan önce ne gerekli? Aptos cüzdanı gerekiyor. Hemen Margin Aptos cüzdanımıza gidiyoruz. Buraya gelmek için de Margin Aptos Wallet yazacağız. Buraya geldikten sonra ben önceden kurmuşum cüzdanımı. Cüzdan kurulumu aynı MetaMask cüzdanımızdaki gibi. Bize 12 tane kelime verecek. Bu 12 kelimeyi not defterimize not alacağız. Bilgisayarımıza ve telefonumuzda bulundurmamaya çalışacağız. Nedeni ise bilgisayarımız çökebilir ya da hacklenebilir. Bundan dolayı not defterimize not edeceğiz ve saklayacağız. Ve arkadaşlar ben bu sitelerin linkini aşağı bırakacağım. Margin Wallet'umuzu kurduk. Her şeyimiz hazır olduysa haydi gelin Aptos New sitemize gidelim. Sayfamıza geldik. Bura çok basit. Çok bir zamanımızı almayacak. Connect kısmına tıklıyorum ve Apple diyorum ve cüzdanımı tanımladım. Ondan sonra geliyorum buraya isim yazıyorum ve arkadaşlar ismimi girdim. Buy demeden önce Margin Wallet'a geliyoruz. Airdrop kısmına geliyoruz. Bu bir faucet. Faucet neydi arkadaşlar? Değeri olmayan tokenlardı. Eğer sizin burada 0 yazıyorsa ne yapıyoruz? Buradan airdrop'a basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 200 bin ya da 20 bin olarak artıyor. Gördüğünüz gibi 20 bin APT veriyor bastığımda. Şimdi ben buradaki APT'yi aldım. Ne yapacağım? Aptos New Service'ten ben bir domain alacağım. Hemen buraya geldim. Baya tıkladım. Gördüğünüz gibi ben buradan almış bulunuyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimler ikonunu açmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.